Bunları mı çizdin?
Dün konuşup karar verdiğimiz her şeyi çizdim işte. Beğenmediniz mi Murat Bey?
Yani etkili değil. Kış masalı diyoruz. Bunlar kışı yansıtan renkler değil ki.
Verin bana. Yeniden renklendireyim.
Ben Murat Bey'e katılmıyorum.
Yine hatalı çıkış.
Çok merak ediyorum. Neden acaba?
Yani ben çizimleri çok beğendim. Renkler kışa uygun, iç karartmıyor. Bence okey.
Toplantıda akide şekeri yemiyoruz.
Okey.
Ağzını şapırdatıyorsun çünkü.
Şapırdatmadan yenmiyor.
Ah, bu toplantı bitmeyecek.
Bitecek.
Ben kendimle konuşuyordum.
Tamam. Çizimleri beğenmedim. Kararı ben verdiğime göre tekrar çizilsin istiyorum. Nokta.
Okey boss. Patron sensin.
Toplantı bitmiştir. Tuval benimle bir saniye gelir misin?
Ha? Şimdi mi?
Evet. Şu anda kendimle inanılmaz mücadele içindeyim. O adamın ağzını burnunu dağıtırım.
Tamam, sakin ol, sakin.
Tamam mı? Bana bos mos deyip durmasın, benim tepemin tasını attırmasın.
Konuşurum, okey.
Hayatta konuşup arama da girmesin.
Girmesin, okey.
İyi. Ha. Bu arada neyin var senin?
Ben sabaha kadar biraz... <laughs>
Tamam, bir daha bu şekilde şirkete gelme.
Ona da okey, ona da okey. Yeter ki stres olmayın, okey? Ya zaten uzun sürdü sizin şu ayrılığınız. Bak, biraz daha sürerse çok kötü şeyler olacak.
Ben elimden geleni yapıyorum Tuval.
Yap tabii. Sen de her şeyi yakıp yıkmasaydın.
Ben ne yaptım biliyor muydum?
İlla ki kaybedeceksiniz. Kaybetmeden anlamıyorsunuz. Ya üzülme. Gel. Yoksa kirpiklerin düşüyor.
Tamam. Neyse yeter bu kadar duygusallık hadi. Tuval. Tuval. Tuval.
Murat Bey, evde de böyle gergin mi?
Değil.
Ayrıca bu seni hiç ilgilendirmez.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu piyasada senden yeteneklisini görmedim. Murat Bey'i de falan kale alma, çizimlere devam et. Yemeğe falan çıkalım mı?
Aa evet. Bu gerginlik, bu acılar beni acıktırdı. Hadi gel.
Hayat sen geliyor musun?
Benim çalışmam lazım. Size afiyet olsun.
I wanna kill you. I wanna kill you.